Evet, merhaba arkadaşlar. Sistematik Kelam'ın yedinci yedinci videosundayız. İki ders daha yükleyeceğiz. Sonra sonunda açıklamalar yapacağız. Bugün konumuz tadil, tecvir, bazı kavramlar, tevfik, hızlan, lütuf. Bu kavramların içeriklerini izah edeceğiz. Bazı arkadaşlarınız notlarını göndermemiş arkadaşlar. Onlar gönderdim diyorlar fakat sistemde yok. Bunları tekrar kontrol etsinler. Evet, tadil ve tecvir arkadaşlar. Bizim daha çok şeyle ilgili, Allah'ın tabiattaki yasalarıyla, düzenleriyle ilgili arkadaşlar çok ciddi bir şekilde zamanında tartışılmış bunlar felsefi anlamda. Bunların başında da bu kavramlar gelir. Bugünkü benim benimsin diyen arkadaşlar, İslam alimleri bu kavramlardan pek çok habersizdir. Niye? Çünkü bunlar biraz sünnetullah yasalarıyla ilgili bir kavramdır. Tadil arkadaşlar doğrultmak, tadil, adaletli kılmak anlamına gelir. Anlamına gelir. E, Biliyorsun adaletin zıddı cevr, zulümdür. Kur'an-ı Kerim bunu bu şekilde ifade ediyor. Adalet ve hükmetmek anlamında adil kelimesinden gelir. Zulmetmek cevr kökünün tersi. Tecvir ise cevr, zulüm haksızlığa nispet etmek demektir. Tecvir cevr kökünden gelir. Zulüm ve haksızlığa nispet etmek. Tadil ise adalete yöneltmek anlamına gelir. Biliyorsunuz arkadaşlar bu konu tamamıyla insan fiillerine ilgilidir. Mutezile'nin ve İslam kelamındaki arkadaşlar adalet tarzı tartışmaları tamamıyla insan fiilleriyle ilgili. Unutmayın, Mutezile'nin beş esasında sayarken size söylemiştik onu. Yani bugün de aslında öyledir. Bugün de adalet dediğiniz zaman arkadaşlar suyun, yağmurun, taşın yağması anlamında kullanılmaz. Doğru, adalet her şeyi yerli yerine koymaktır ama varlığı ilgilendiren, insanı ve diğer canlıları ilgilendiren adalet arkadaşlar daha çok insan fiilleriyle ilgilidir. Onun için mahkemelerde insan fiillerini yargılar. Yani tamamıyla insan fiili üzerine kurulmuştur. Yani gökten sel felaketi geldiği zaman, deprem olduğu zaman mahkeme bunu yargılamaz. Dolayısıyla arkadaşlar kainatta Allah'ın bir adaleti var, denge, düzen. Esas adalet insan ilişkileriyle ilgilidir. Allah insan ilişkisi, insan insan ilişkisi ve insanın diğer canlılarla olan ilişkisi üzerine kurulan bir sistemdir. Buna tadil denir arkadaşlar. Adaletli kılma. Tecvir ise zulmetmek. Şimdi Allah tadil yapar, tecvir yapmaz. Bunu e, bu sistem üzerinden biliniyor. Fakat arkadaşlar e, bu niye bir problematiğe dönüşmüş biliyorsunuz. E, şimdi bugüne kadar da anlattık. Hem kader doktrini e, üzerindeki fikirler hem de İnsan fiillerinin sahipliği konusu arkadaşlar kelamda çok önemli tartışıldığı için mesela Sünni ve diğer ekoller insan fiillerinin sahibi değildir. Dolayısıyla insan fiillerini e, Allah yaratır dediği için Mutezile ve diğer ekoller bunu, bunu arkadaşlar zulüm diyor. Yani ben kendi işlemediğim bir fiilden dolayı nasıl yargılanırım? Yaratmadığım, yapmadığım bir fiilden dolayı buna Allah'ın e, tecvir etmez, yani zulmetmez anlamında kullandıkları bir ifadedir. Allah tadildir, adaletli kılar, adaletli yapar. Dolayısıyla kendi fiilimin sahibi kendim olmam gerekir. Şunu unutmayın arkadaşlar, tekrar ediyorum. Bir son, iki sonraki büyük ihtimalle veya bir sonraki videomuzda da göreceğiz onu. Kader kelimesi insan fiilleriyle ilgili asla kullanılmamıştır Kur'an-ı Kerim'de. Unutmayın. Onunla ilgili genel hükümler vardır. Kader daha çok tabiata, varlığa konulan denge düzenle ilgilidir. Yani ölçüyle ilgilidir, kurallarla ilgilidir. Fakat daha sonraki süreçte arkadaşlar farklı gelenek ve farklı inanç türlerinin etkisiyle kader insanın fiillerinin Allah tarafından yaratıldığı bir sonuca ulaşmıştır. Biliyorsunuz arkadaşlar e, ilginçtir. Mutezile dahil tadili, adaletli, iyiyi Allah'a nispet eder, kötüyü insana nispet eder. Yani yaratma açısından değil, önerme açısındandır bu. Fakat diğer gelenekler biliyorsunuz iyi de kötü de Allah'ındır olarak kullanılıyordu. Yani Allah e, insan fiillerinin yaratıcısı olsaydı mesela Mutezile Allah'ın zalim olduğunu e, öyleyse niye? Çünkü insan yapmadığı bir şeyden dolayı yargılanacak. Artı yapmadığı bir şeyi kendi yapmadığı, istemediği bir şeyden dolayı katil olacak, zani olacak, işte hırsız olacak. Bundan dolayı arkadaşlar insanın Allah'ın e, insanın tercih etmediği bir fiili ezelden yaratması demek insanın e, tecvire e, düşmesi demektir ki bu da Allah'a nispet edilemez diyorlar. Onun için Kadı Abdülcabbar başta herkes kulların fiilleri kendi ürünleridir der. Bunu arkadaşlar ister yapma olarak algılayın, ister yaratma, hiç fark etmez. Kulların fiilleri kendilerinden. Dolayısıyla Allah tadil yapar, tecvir yapmaz. Üzerinden gelir. Eşarılarda ise Eşarı kulların zulmünü yaratan Allah değil midir diye sormakta ve zulmü adaletsizliği insanlar için yaratan Allah'tır. Ama bu zulüm kendisi için değil, insanlar için demektedir. Muhteşem bir açıklama değil mi? Bu eşarılık tuhaf. Diyor ki zulmü Allah yaratır. Ama diyor bu kendisi için değildir, insanlar içindir. Dolayısıyla Allah zulmü yaratsa da zalim diyemeyiz ona diyor. Yani artık akıllar, aklın duracağı bir açıklama tarzı bu. Ama ne yazık ki arkadaşlar Müslümanlar uzun süredir akılla bağlarını ve iletişimlerini kopardıkları için bunlar onlara çok normal geliyor. Yani Allah benim atıyorum hırsızlığımı yaratacak, işte öğrencinin kopyasını yaratacak, ötekinin zinasını yaratacak. Fakat bu zulüm olmayacak. Ne zaman yaratacak bunu unutmayın, ezelden yaratacak. Yani o anda yaratmıyor. Ezelden yaratacak ve bu da zulüm olmayacak. Bu da e, Tuhaf bir şey arkadaşlar. Tuhaf bir mantık. Fakat bunlar tartışılmadığı için ilahiyat fakültelerinde bile büyük bir ihtimalle bu, bu, bu bağlamda tartışılmadığı için çok tuhaf bir insan modeli ortaya çıkıyor. Onun için dikkat edin. Müslüman toplumların kalkınma şansı yoktur. Niye yoktur? Yani bu gidişle. Arkadaşlar zihinsel bağımsızlığını, düşünce özgürlüğünü yakalamayan hiçbir toplum kalkınamaz. Yani anormal değil. Çünkü her yaratıcılık, her yeni şey eskinin üzerinden değerlendirilir, sapık, işte şu bu diye değerlendirilirse arkadaşlar ortaya hiç kimse yeni bir şey söylemek, yeni bir şey üretme cesaretini gösteremez. Gösteremediği zaman arkadaşlar toplumlar bizim Mehter Marşı gibi bir ileri iki geri gider. Ya da iki ileri bir geri gider. Eşariler Allah'ın fiillerinde bir yarar ve maslahat aramazlar. Biliyorsunuz arkadaşlar, Eşarilere göre Allah bir şey yapmışsa yapmıştır. Orada illa kulu için bir maslahat, bir şey olması gerekmez. Fakat Maturidi buna hikmet kavramıyla cevap verir. Onlara göre Allah'ın yaptığı her şeyde hikmet vardır. Arkadaşlar sorun o değil. Sorun benim fiilimin sahibi kimdir? Sorun bu. Onun için e, tadil, yani Mutezile ve diğerleri e, tadil, Allah insan için hayır yapar. E, tecvir e, insan fiilidir. E, kendi iradesiyledir. Allah müdahalesi değildir demişlerdir. Mutezile, Maturidi, Mutezile'nin başkasına fayda sağlamayan her fiil hikmetten yoksundur. E, bu Mutezile ile Maturidi arasında küçük bir ayrım arkadaşlar. Biliyorsunuz Mutezile'de Maturidi aslında insan fiillerinin e, yani Allah'ın yaptığı şeylerin insanın iyiliğine, lehine, hikmetine olduğunu söyler. Fakat e, Maturidi, Mutezile'ye göre insanın zararına olan şeyi doğal olarak Allah yapmaz. Fakat Maturidi'lere göre arkadaşlar e, orada da mutlaka bir hikmet vardır. Aslında Maturidiler de Eşariler gibi insan fiillerinin takdirine inanırlar. Fakat arkadaşlar e, sorun e, çok ciddi olduğu için biraz farklı açılım yapmak istemişlerdir. Şimdi arkadaşlar bu konuyu bitirirken Mutezile'ye göre hikmet failine veya başkasına yarar sağlayan şeydir. Sefe ise bunun zıddıdır derken hikmet. E, Mutezile'ye göre sahibine yarar ya da sefe ise zarar sağlıyor. Eşariler'e hikmet failin kasıt ve iradesine uygun olarak meydana gelen fiildir. Sefeh bunun zıddıdır. Failin benim mesela bir niyetim var, Allah o niyetimi yaratıyor anlamında kullanıyor. Maturidiler ise hikmet ister yarar taşısın ister taşımasın. Hatırlayın, Mutezile yarar taşıması gerektiğini söylüyordu. Neticesi iyi ve güzel olan iştir. Sefeh de bunun zıddıdır diyorlar. Bunu arkadaşlar tadil ve tecvir başlığı altında işle, işlemekteler. İnsanın isteğine göre fiilleri yaratanın Allah olduğunu, bu fiilleri özgür bir şekilde kullanan ise insan olduğunu dile getirmişlerdir. Allah adildir. Bunlara daha çok Maturidiler söylüyor. İnsan ister Allah yaratır diyorlar. Ee, dediğim gibi Mutezile ile Eşarilik arasında bir yerde duruyorlar arkadaşlar. Maturidiler. Evet.
Tevfik, hızlan, lütuf arkadaşlar. Şimdi diğer üç kavramımıza geçelim. Bunlar sadece böyle maddi içerikleriyle birer paragraflık kavramlar arkadaşlar. Tevfik biliyorsunuz doğru, uygun olmak, doğruya yönlendirmek anlamına gelir. Hızlan, dalalette bırakmak, sapıklıkta bırakmak demektir. Lütuf ise ekstra arkadaşlar. Yani bizim reklamlarda bir bonus var ya, lütuf bonus demektir. Ee, Allah'ın arkadaşlar e, dilediği insanları, yani hesabın dışında, yani hesap görüldükten sonra dilediği insanların arkadaşlar bazı iyiliklerini ne ekstra sevap verme, müminlerin elinden gelen yaptıktan sonra gelmeyenler için Allah'tan yardım dilemelerinde arkadaşlar yapacağı bir eylem tarzıdır lütuf. Şimdi bu konuya değineceğiz. Şimdi arkadaşlar tevfik kelimesi Yüce Allah'ın güç vermekle birlikte günahkar kimseden yardımını çekmesidir. Tevfik yani tevfik Allah'tan diyoruz ya, başarı anlamında kullanılır. Yani Allah'ın bir kimseye arkadaşlar yardım etmesine tevfik, yardımsız bırakmasına hızlan diyor. Ekstra yardım yapmasına lütuf diyoruz. Mesela burada ilginç, muvaffakiyetim Allah iledir. Hud suresinde geçen bir ifade ve karı koca arasında hakem gelirse diyor Allah onların aralarını buldurur, tevfik eder. Arkadaşlar dikkat edin, bunların tamamı yani Allah'ın tevfiki Allah'ın koyduğu kuralları işletme ile ilgilidir. Bir peygamber Allah'ın ona söylediklerini yapıyor ve elinden gelmeyen için Allah da yardım diliyor, tevfik ediyor. Yani diyor ki en nihayetinde başarı sadece bir insanın isteğiyle ilgili bir şey değildir. Şimdi arkadaşlar biz her ne kadar tevfik Allah'tan, başarı Allah'tan diyorsak şunu unutmayın. Belirli şartların yerine gelmesi lazım. Mesela bir işin oluşması için on tane şart lazım. Siz onun sadece ikisini yerine getirirseniz o iş olmuyor. Yani sizin dışınızdaki diğer şartlar, iradenizin dışındaki diğer şartların bir araya gelmesi lazım. Bunu zamanla biz sınıflarda öğrencilere şu örneği verirdim. Yani bu hocam ben elimde geleni yapıyorum, niye olmuyor? Sadece senin elinden gelen yetmiyor. Mesela biriyle evleneceksiniz arkadaşlar. Şöyle düşünün. Bir evlenmeyle ilgili kaç bileşen vardır? En az on tane bileşen vardır. Yani sekiz on tane şart bir araya gelecek ki evlenebilirsiniz. Mesela şöyle düşünün. Siz birini sevdiniz. Tamam. Birinci şart gerçekleşti. O da siz beğendi. E, ikinci şart gerçekleşti. Üçüncü şart lazım. Ee, sizin annenizin de babanızın da onay vermesi lazım. Artı onun annesinin babasının da onay vermesi lazım. A size etti iki, dört, altı. Bunlardan bir kısmı itiraz eder ve siz onun itirazını dikkat alırsanız gerçekleşmez. Bir başka şart işte şöyle bir işe tutturdu. İşte gidip Hakkari'de yaşayacağız. Siz de dediniz hayır ya kardeşim ben Ankara'da, Konya'da, İstanbul'da yaşıyorum. Hakkari'de ne işim var dedi. Veya bir başka şart öğretmensiniz. Dedi ki size çalışmayacaksın, ev, ev hanımı olacaksın veya başka bir şey dedi.
Veya bir başka şart, maaşın var, maaşını bana vereceksin, evi erkek geçindirir dedi. Veya bir başka şart arkadaşlar, sokağa asla çıkmayacaksın, evde oturacaksın dedi. Falan filan filan. Yani böyle onlarca şart vardır arkadaşlar. Onlarca şart bir araya gelmediği zaman bir şey gerçekleşmez. Onun için tevfik bazen arkadaşlar şartlar, bazı insanlar bu şartlar sizin iradenizin dışında da yani başkalarının iradeleriyle bu şartlar olgunlaşabilir. Onun için tevfik dediğimiz rastgele. Mesela ayet-i kerime ne diyordu? Siz elinizden geleni yapın. Yani karı kocanın arasını bulmak için ne yapın? Hakem bulun. Hakemler arasını düzeltsinler. Eğer bu hakemlerin işleri yolunda giderse bu Allah'ın yardımıdır. Biliyorsunuz hakemle de bu iş olmayabilir. Hakemle de olmadığı zaman bir demektir ki arkadaşlar bu iş aslında olmayacaktır demektir. Yani biz elimizden geleni yaparız. Tekrar ediyoruz arkadaşlar. Hızlan ise Yüce Allah'ın güç vermekle birlikte günahkar kimseden yardımını kesmesidir. Yani Allah arkadaş şöyle düşünün. İyi iş yapana aynı zamanda iyi duygular da beslersiniz. Onun tabiri caizse arkasında olursunuz. Kötü iş yapana ise arkadaşlar iyi duygular beslemezsiniz, arkasında olmasını. Hızlan da budur arkadaşlar. Mesela Allah zalime güç verir, irade verir, yetenek verir ancak işlediği fiilin arkasında durmaz. Biz buna hızlan diyoruz arkadaşlar. İnsanda itaat etme gücü var arkadaşlar. Hızlan günah işleme gücüdür. Tevfik itaat etme gücü, yani iyi iş yapma gücü. Hızlan ise bundan dışarıda e, isyan etme gücü demek arkadaşlar. Aslında arkadaşlar bunlar biraz istitaatla da ilgili. Fakat istitaattan bir biraz farkı var. Farkı var. İstitaat sadece yetenekti, kabiliyetti biliyorsunuz. Tevfik hızlan da Allah'ın arkadaş onayı da var. Yani Allah ne diyor? İşte hayır, kim hayırda yarışırsa. Yani hayır yapma iradesi, gücü, işte ortamı sana verilmiş ama aynı zamanda Allah'ın o kısımda nesi var? Ee, onayı var. Yani önerisi var, tavsiyesi var. İnsanlar arkadaşlar Rabbim bu işi sevdiği için ben de yapıyorum diyebilirler. Tevfik itaat etme gücünün, hızlanda, hızlan da isyan etme gücünün yaratılması şeklinde ifade edilmiştir. Tevfik Allah'ın razı olduğu fiilleri kendi özgür iradesiyle yapan kuluna yardım etmesidir. Unutmayın bu yardım çok çeşitli şekillerde insana gelebilir arkadaşlar. Mesela ey Muhammed, eğer sana Allah'ın bol nimeti ve rahmeti olmasaydı onlardan bir takımı seni saptırmaya çalışırdı. Burada peygamberlere bir yapılan bir yardım var. Nedir arkadaşlar? Ayaklarının sabit kılınmasıdır. Biliyorsunuz Allah Resulü arkadaşlar çok uzun süre çok ciddi problemler yaşamış. Bir ara ya bu kadar zulüm yeter, şunlarla anlaşalım gibi ifadeler içinden geçtiği için Allah bu ayeti arkadaşlar göndererek onun sabit kadem olmasını, yani sağlam durmasını sağlamıştır. Tabi arkadaşlar bunlar tabiri caizse insanın moral motivasyon kaynağı olarak görünmesi, görülmesi gereken şeylerdir.
Başka bir ayette Allah kimi doğru yola koymak isterse onun kalbini İslam'a açar, kimi de saptırmak isterse onun kalbini dar ve sıkıntılı kırar. Şimdi arkadaşlar bu ayeti çıplak gördüğünüz zaman nedir? Doğru yola girene Allah yardım etmiştir. Kötü yola girene de arkadaşlar ne yapmıştır? Allah engel olmuştur. Bu arkadaşlar insan fiillerini dışlayarak algılayamazsınız. Bir insan bir yola girdiği zaman o yolla ilgili arkadaşlar irade, kasıt ve pek çok bileşen bir araya gelir ve Allah'ın da o yola giren kişinin üzerindedir yardımı. Girmeyen ise arkadaşlar tam tersi sıkıntı, darlık, problem yaşar. Allah'ın oradan e, tabiri caizse elini çekmesiyle ilgili bir şeydir. Tevfik Allah'a has bir özellik, inayet olup onun hakkında caizdir. Sadece Allah içindir. Yani ekstraları Allah verir. Hızlan insanın Allah'ın razı olmadığı fiilleri yerine getirme esnasında desteksiz bırakılmasıdır. Mesela Allah yoldan çıkmış kimselerden razı olmaz. Allah'ın razı olmadığı söz. Eğer inkar ederseniz bilin ki Allah sizden müstahnidir. Yani tabiri caizse arkadaş Allah diyor ki bana bir adım gelene iki adım gelirim. Beni terk edene yüzüne bakmam anlamında kullanılan bir ifadedir. Mutezile'nin arkadaşlar tevfike mesela şöyle bir ayet var. Allah yardım ederse e, yani tevfik artık sizi yenilgiye uğratacak hiç kimse yok. Kendi hallerinize terk ederse de yani hızlan ondan başka size kim yardım edebilir? Arkadaşlar bu tamamıyla Bedir Savaşı'ndaki yardımı hatırlayın. Uhud Savaşı'ndaki yardımsızlığı hatırlayın. Bu tamamıyla bir insan arkadaşlar hak ve hakikat üzerinde bir mücadeleye girerse hem motivasyon olarak hem arkadaşlar çevresel şartlar olarak kendi lehine olan gelişmeleri görebilir. Bu çalışma, başarı anlamında da görebilirsiniz. Bazen derse oturmak arkadaşlar en zor şeylerden biridir. Bazen de oturduğun zaman her şey akıp gidebilir. Mesela ben e, e, sürekli yazan bir insan olarak arkadaş bunu hissederim. E, bazen oturduğum zaman hani Allah diyor ya bir işten boşalınca başka bir işe geçin. Öyle kolay olmuyor işte. Bazen bu işi bitirdik yeter kardeşim altı ay yatalım diyorsunuz ama bu işler böyle olmuyor. Mutezile ise arkadaşlar Allah'ın iman edeceklerini bildiği kullar için lütuf yaratması anlamında yorumlamıştır. Mutezile tevfiki farklı yorumlar. Hızlan ise Allah'ın ilahi lütufta bulunmaması anlamına gelir. Mutezile arkadaşlar biliyorsunuz Allah'ın doğrudan yardım etme seçeneğini kabul etmez. Ki zaten Kur'an-ı Kerim'de arkadaşlar gökten işte şu geldi bu geldi anlamında kullanılmaz. Onlar mecaz ifadelerdir. E, lütuf, nazik olmak, yumuşak, merhametli davranmak. Ki lütuf kelime anlamı odur arkadaşlar. İyilik etmek, yardımda bulunmak demek. Lütuf, kulun itaatini kolaylaştıran güzel muamele işlerde kolaylıkla müdahale eden bir fiildir. Allah'ın fiilleri kapsamındadır.
Lütfu arkadaşlar kimileri fazıl, ihsan olarak algılamışlardır. Kimileri arkadaşlar hani Allah bire iyiliğe karşı iki, beş, yedi, on, yetmiş, yüz, yedi yüz, bin ve sonsuz verir ya. Ha, lütuf odur. Lütuf arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'de baktığımız zaman mesela benim insandan Eşreften Esfele İnsanın Serüveni diye bir kitabım var. Orada arkadaşlar bunu yaklaşık bir yüz sayfa yakın işlemişiz bu lütuf konusunu. Lütuf ekstralardır. Yani Allah bir iyiliğe karşı bir verir. Bazen arkadaşlar onu artırır. Bir iyiliğe karşı yedi yüz yaparsa bu ondandır. Yani bu ondan olduğu için arkadaşlar buna ne der? E, lütuf der. Fakat Mutezile bunu böyle algılamaz. Oraya geleceğiz. Daha çok fazilet, fazl kökünden gelir. Yani fazilet nedir arkadaşlar? Bir şeyi artırmak anlamında kullanılır. Mutezile anlayışta Allah'ın salağı yapmaya mecburdur zaten. İnsanda hayırda tutmak zorundadır. Ve Mutezile'ye göre lütuf kişinin vacip olanı tercih etmesine kötü olanı uzaklığı sağlayan bir şeydir. Mutezile'ye göre biliyorsunuz Allah insanı hayırda yani e, tutmak zorundadır. E, çünkü ona hakikati öğretmek için bunu yapmak yapması gerekiyor. Bunun için ona hayırı gösterip şerriden uzak tutması lütuftur. Ekstra bir lütuf e, Mutezile kabul etmez biliyorsunuz. Lütfun işlevini arkadaşlar insanı Allah'a itaate yaklaştırma ve hayır, hayır nitelikli fiiller işlemesine yardımcı olma anlamında kullanır. Yani onlara göre bir insanın namaz kılmasına Allah'ın yardımcı olması, kalbinde tabiri caizse iman tohumları ekmesi veya onlara e, ona yönlendirmesi lütuf olarak algılanabilir. Özgür iradeye sahip olmak lütfu kabul eder. İnsandan güzel fiillerin ortaya çıkılmasına lütuf denir Mutezile'ye göre. Tevfikle lütuf arasında fark yoktur. Mutezile'ye göre tevfikle lütuf aynı şeydir. Maturidelerde ise lütuf ve tevfik aynıdır. Maturidilerde de ilginçtir arkadaşlar. Onlarda da ismet olarak mesela peygamberlerin günahsızlığı ismettir. Yani tekrar ediyoruz arkadaşlar bu kavram. Bu daha önce birinci dönemde büyük ihtimalle size söyledik. Peygamberlerin ismet sıfatı günlük hayatlarla ilgili değildir. Tebliğ vazifelerle ilgilidir. Ki günlük hayatlarla ilgili olsa arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'de peygamberlerin bir sürü hata ve günahlarından bahsetmez. <clears throat> Evet, lütuf hayırlı amellere sevk etmesi, kötülükten uzak tutmasıdır. Maturidiler de lütufla tevfiki yakın görürler arkadaşlar. Ee, Matür arkadaşlar bir de şu var tabi, insan fiilleri Allah için zorunlu mudur? Maturidiler Allah'a herhangi bir şey vacip değildir derken Mutezile, Kaderiye ve Rafiziler Allah'ın yapması vacip olan işler vardır derler. Allah'ın kullar için en yararlı olanı yaratması vaciptir derler. Çünkü insan arkadaşlar bu dünyaya e, kendi iradesinin dışında tabiri caizse geldiği için dünyadaki iyilikler Allah'ın e, yaratması, yani insanın yaşaması zorunlu olan eylem alanlarıdır diyor Mutezile ve diğerleri.
Maturidilerde ise lütuf insan için iyi fiile kolaylık ve yardım etmekten ibarettir diyorlar. Farklı bir e, anlam vermişler. Eşarilerde lütuf taatta bulunan kudretini Allah yaratır. Bu da masiyet için yaratılan kudrettir. Yani Eşariler tam tersini söylüyorlar. Yani insandaki iyilik ve kötülüğü yapabilecek e, gücü, yani özellikle iyiliği, lütuf olması için iyiliği yaratan Allah'tır diyor. Bu konuda onlar yardımı sadece Allah'a nispet etmişlerdir. Eşarilere göre e, onun dışında yani lütuf anlamında kullanırlar. Yardım yoktur. Fakat arkadaşlar bunu şeyden görüyoruz. Lütuf kavramı arkadaşlar e, lütfetmek. Mesela halk arasında da kullanılır. Lütfettiniz ne demek? Yani benim hakkım olmayan bir şey ya da el, kendi elde ettiğim bir şeyin üzerinde bana bir şey verdiğiniz anlamında kullanılan ifade. Evet. Şimdi arkadaşlar yarınki evet yarınki konumuz var. Onları işleriz. Bugünkü dersi burada bırakalım. İyi günler diliyorum.